Elhamdülillah, elhamdülillah, eşşükru lillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, şu anda 25 Aralık 2023 akşam namazı için Metaf'ta Kabe-i Muazzama'nın önünde akşam namazı vaktini bekliyoruz. Sevgili kardeşlerim, yeryüzünde 2 milyar Müslüman var. Bu 2 milyar Müslümanın perişanlığı, dağınıklığı bizim yüreğimizi yaralıyor. Dünyanın her yerinde Müslümanların sıkıntısı var. Dünyanın her yerinde Müslümanların gözlerinin yaşı akıyor ve kanları akıtılıyor. Her tarafı tek tek saymak mümkün. En son Gazze'yi saydık. Bugünlerde Mekke-i Mükerreme'de olduğumuz günlerde aziz vatanımızda 12 tane vatan evladının şehadet şerbetini içtiğini, bu haberi aldık. Elbette şehitler ölmez. Elbette şehadet şerbeti içenler devamlı olacak. Hele Türk milleti asırlardır dini mübini İslam için şehit veriyor. O kanlar helal olsun. O kanlar memleketimizin birliği, beraberliği, dirliği, İslam aleminin yeniden yükselişe geçmesi için belki gerekli, icap ediyor. Ya Rabbel Alemin, şühedaya rahmet eyle, şühedaya rahmet eyle, şühedanın acısının düştüğü ailelerimize sabrı cemil ihsan eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, şehit olmak ne büyük mutluluk, ne büyük mutluluk. O mutluluğu onlara yaşattın, bizlere de yaşat Ya Rabbel Alemin. Şehadet şerbetini içmekten korkan, bu hususta geri adım atan, bana ne diyen hainlerden, gafillerden, zalimlerden, vurdum duymazlardan eyleme bizleri Allah'ım. Amin, amin, amin. Ya Rabbi, Kabe'ni şahit tutarak diyoruz ki, yeryüzündeki bütün Müslümanları seviyoruz. Kabe'ni şahit tutarak diyoruz ki, Ya Rabbi, yeryüzündeki Müslümanların yeniden tek koruyucusu biz olalım istiyoruz, lütfeyle. Müslümanları bir eyle, beraber eyle, güçlü eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Bütün şühedanın ervahı için, özellikle son günlerde 12 tane yavrumuzun, şehit olan yavrumuzun ervahı için, Allah'ım senin rızan için El Fatiha.